Kafaya bir sako.
Hayvana şiddet uyguluyorlarmış bak.
Deva.
Çekinmedi. Korkmadı.
We them young niggas and we plan to do big things. We just tryna make a fucking million off a rap bank.
Oğlum senin de gözüne, senin de gözüne böyle yapsalar sen de korkarsın lan. Ne alakası var lan? Faruk oğlum. Bak. Görüyor musun kardeşim? Gel. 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 Gördün mü? Hadi git oğlum, hadi git. Gel ben sana soda testi yapayım, gel. Ben hayvanı eğittim. Bak. Tut oğlum. Tut. Abi bu hayvan korkar mı lan? Hadi bakalım. Arkadaşlar bazı insanlar bakın polisi arıyor, yapmasınlar. <laughs> Black Master seksen Prime abone olmuş. Sapar, Sapar My Radov seviye bir abo, abonelik hediye etmiş, hediye etmiş. Mutiberk beş lira yollamış. Öz abim bugün ne oynayacağız? Cevaplarsan mutlu olurum demiş. Şimdi söyleyeceğim kardeşim, geçeceğiz. Sapar My Radov seviye bir abone olmuş. Can yirmi üç kırk altı iki kişiye abonelik hediye etmiş. Kendi olmuş bile bak. A C K Z e, Burak Prime abone olmuş. Peker sekiz yüz on bir. Oğlum kablo çalıyoruz laf ediyorsun. Bilgisayarını ekleyip para alalım diyoruz. Ona da laf ediyorsun. Ya benim bilgisayarda bir şey var kardeşim. Kendi kendine E S C atıyor. Yavaş Faruk. Annenin bu ev bu mavi boyalı çelik kapılı güneş gören ev değil mi demiş. <laughs> Pantolonu hediye et. Oğlum bu fotoğrafı nereden buldunuz lan? Hey yavrum hey. Abi bize o billur sesinde bir şarkı söyler misin? Söylerim kardeşim, söylerim.
En sevdiğim beş Furkan Emirce. beş numara Bodybuilding Furkan. dört numara Furkan Erdoğan. üç numara The Gavilya Furkan. iki numara Prenses Furkan. bir numara Kaçakçı Furkan.
Neredesin? Fatoş! Ama nerede bu pasaklı be?
Fatoş'un pembeden bir dayak yemediği kaldı.
Bir tane koyacağım şöyle.
Ben bu sahnede ağlamıştım kardeşim. Vallahi söylüyorum, çok ağladım.
Fatoş!
Çünkü Fatoş çok suçsuz ve günahsızdı.
Buyur Pembe abla.
Boşuna dayak yedi.
Gel canım benim. Güzel kızım. Güzel kızım. Senden bir şey isteyeceğim ama bilmem yapabilir misin?
Kız ne demek yapar mısın Pembe abla?
He.
Hemen yaparım. Senin isteklerin başımın gözümün üstüne yeri vardır Pembe ablam benim.
Ha canım, ben de tam onu istiyordum.
Anam! Anam! Anam gözüm.
Sen bir de başım üstüne demiştin değil mi canım?
Fatoş ne ara gözüm morardı? Fatoş daha üç, üç milisaniye oldu dayak yiyeli. Dur.
Dur bakayım. Ben nerede sopamı? Ay sopamı buldum. Al anam, bu da başının üstüne ya. Al, al.
Anam karıma yaklaştı anam.
Bakayım. Güzel oldu mu? Ay kanıyor, ay kanıyor. Vallahi şırıl
Bak, bak gözümü açamam.
Gece üçte amcam da dağda altın ararken cin düğününe denk gelince bizi çarpmasınlar diye. <laughs> Abi bu lavuk sana çok benziyor. Oğlum bak, haftalık benzeme rutininde bunu da kendime benzettim kardeşim. <laughs> Bu da benziyor harbiden. <laughs> Oğlum bu benim lan bu. Elif ve arkadaşlarımda oynuyorum şerefsiz. Ekmek parası be it. Eşşoğlu eşek. Beni utanmıyor musun lan rezil etmeye? Biraz benziyor. Lüleburgaz Müzisyenler Derneği yirmi beş davul yirmi beş zurna caz. Evet. Yavrum benim be. Bir dakika lan, ne gördüm lan ben? Oğlum Yüzüklerin Efendisi'ndeki Nazgül gelmiş lan. Var ya cellat adam. <laughs> Nazgül var bak arkada. Pelerinli. Azrail Nazgül. Zurnalar ne zaman girecek bakacağız. Zurnacı oynuyor şu anda kardeşim. Soldaki baba zurnacı. Hop bak şimdi. Oğlum zurnacılar böyle mi giriyor? Lan Red Dead Redemption Batı, Batı sahne müziği lan bu. Mükemmel ötesi. Mükemmel. Senfoni orkestra. Orkestra şefi nerede kardeşim? Hah geldi, orkestra şefi geldi geldi. Şef geldi şef. Bak. Ilıcalı cin düğünü diyenler var. Yok arkadaşlar, burada değil. Baba çok güzel ha. Vallahi çok. Lüleburgaz Müzisyenler Derneği davul ve zurnaya bilmediklerini öğretiyor.
Mükemmel. Mükemmel. Bu da bir sanat. Mükemmel. Daha çok bu Jack Sparrow'un şeyine benzemiş. Ee, o zombi hali var ya kardeşim, ona benzemiş. Ama o da çok güzel. <clears throat> Mustafa Güven. Çekot bin sekiz. Aa, baba hacklenmişsin baba. Baba hacklenmişsin. Canva'dan ne atıyorsun bana? Niye Canva'dan atıyorsun?
You wanna play it in this bitch
Cellat Faruk versus Faruk Escobar.
going down.
Gelsin.
We ain't hesitating, bullets get the blazing. I'ma lay him down like he in a lounge. Walk him down.
Kas gücü Faruk Escobar'da hepsi.
Walk him down.
Savaş zekası da Faruk Escobar'da bence. İnfaza devam. Ne alaka şeref yoksunuz seni ya. Buralara yaz günü karabiberim dansöz mesafe. Sertaç Ortaç dört en büyük şarkısı. Faruk'tan mesaj.
Biz yaptık. Kanka yok. Abicim beni bir bırak. Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Lan beni. Lan ben.
<laughs>
Diego Godin.
Sergio Asenjo. Thiago. Turan. Arda Turan.
altı yüz altmış altı bin abone olmuşuz. Eyvallah Osman Aga.
Ben bu karıyı beğendim. Çok güzel, onu istiyorum.
Kimi söylersin bey amca?
Arkaya bakma Maviş, seni derim seni.
Vay!
Ee, Safiye yenge de koca bulmaya gitmiş.
Ne işin var senin o programda be? Osman Aga, Safiye yengeye kısmet çıktı ha.
Bu arada bu sondaki efekt değil arkadaşlar. Gerçekten lokomotif. Buraya gelmedik mi lan biz daha önce? Tüm Flash T V oyuncukları.
Hediye
<laughs> Geldi. Benim sahnelerim geldi.
Her türlü derde sana yuva oldu bu sana taşı.
Ay. Lan böyle iş mi olur lan?
Bak oğlum.
Lan insan kafasına yiyince ay mı lan lan?
Ay.
Yoksa babam bir şey mi oldu?
Bak oğlum. Akşam şehirden dönerken kaza geçirmişler. Hastaneye kaldırmışlar ama babanı kurtaramamışlar. Başın sağ olsun oğlum.
Baba, babacığım. Peki ben bunu Fidan'a nasıl söyleyeyim? Ne derim ben ona? Aman tanrım.
Acını anlıyorum. Eğer bizim yapacağımız bir şey varsa söyle.
Şimdi gidebilir miyim komiserim?
Evet, gidebilirsin. Ancak Yapacağımız bir şey var mı?
Oscar'lık performans.
Hayır, teşekkür ederim.
Doktor bey, kardeşimin durumu nasıl acaba?
Beyin kanaması geçirmiş. İlk başta öldü zannetmişler. Hastaneye çok geç geldi. Bacağında kırıklar da var.
Aman Allah'ım, olamaz böyle bir şans.
Kader.
Durdur şu makineyi.
Kader diyor lan.
Her yer köpük içinde kaldı. Yeter! Yeter!
Buyurun, sizi dinliyorum.
Dinleyeceksin beni, dinlemek zorundasın. Çünkü sen benim çivilerimi çaldın, ışıklarımı çaldın. Sen kötü bir adamsın.
Ne zehiri? Kimsin sen kardeşim? Ne istiyorsun?
Şimdi bilmiyormuş gibi yapıyorsun değil mi? Bana çivilerimi, ışıklarımı geri ver.
Sen... Sen...
Ben ya, ben, ben.
Ya müthiş kardeşim, müthiş ya. Müthiş ya. Bak adamlar var ya, bak direkt post prodüksiyon yapmadan çıt çıt koyuyorlar ya. Bu arada anneannem aşiret ağası, anneannem de bakır kablolarını çalanı böyle bulacak işte. Böyle vuracak çıt çıt. Bak.
Ben, ben.
İşte. Ah. Ah anneannem ah.
Nasıl bir görüntü çıkar acaba ortaya?
Bunları hiç görmedim.
Zeki! Zeki!
Ne var, ne oldu?
Mangalı sen yakmayacak mıydın? Öldük açlıktan ya.
Patlamayın kardeşim, acıkalım ondan sonra.
Vallahi bu vizeler çok canım sıkıyor arkadaşlar. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Sen de bütün yıl yatıyorsun be kardeşim, biraz çalışsan.
Ömer doğru söylüyor arkadaşlar. Benim de armoni ve işitme derslerini anay. Bir arkadaşımdan torpil yapmasını istedim.
Hadi hanımlar beyler, mangal pişirme operasyonu başlıyor.
Başlıyor.
Sen de şimdi çok önemli bir şey yapacaksın kardeşim. Şimdi bir saat mangalla uğraşırsın.
Belki bir saat sürebilir ama benim pişirdiğim etlerin lezzetinden parmaklarınızı yiyebilirsiniz. Dikkat edin.
Arkadaşlar bir dahaki sefere de deniz kenarı bir yere gidelim mi?
Gidelim gidelim diyorsun da beyefendi yan gelip oturuyorsun. O nazik poponu biraz kaldırsan da yardım etsen bizi de mutlu edersin.
İyi ki bir şey söyledik. Size de bir şey söylemeye gel.
Sevdireceksiniz.
Asıl asıl olaya geliyoruz, dur.
Sevdireceksiniz.
Korkma kızım, seni ham yapmazlar.
Asıl olaya geliyoruz.
Onlar bizden korkarlar.
Vallahi Nilgün haklı. Bakın ne kadar yakından avlıyorlar.
Bu müziği biliyorum ben.
Şurada ağız tadıyla bir yemek yiyecektik. Kaçırmayın ağzımızın tadını.
Aha aha aha.
Ayağımı ısırdı.
Kaşın Nilüfer geliyor.
Çok fena ısırdı. Çok acıyor.
Durun durun bekleyin, arabada kolonya var, getiriyorum.
Lan ısıra kolonya müdahale yapılır mı lan?
Dur dur Esra, biraz canın yanabilir.
Ah. Oh. Çok acıyor.
Dur dur.
Olay nereye gidiyor? Sana ne oldu lan?
Arabayı sen kullan, bizi hemen bir hastaneye götür.
Tamam hemen götürüyorum.
Ben de Filiz'in yaşındayım.
Bak yalnız bu Flash T V değil, bu Samanyolu kardeşim. Bunu yanlış koymuşum. Salih Amel. Lan çocuğa adam vuracaksın şerefsiz.
Emin, Hülyaların evden çığlıklar geliyor. Bir baksak mı acaba?
Aile kavgasıdır. Boş ver, karışma.
Ama onlar hiç kavga etmez ki.
Kesin be kadın. Daha fazla konuşma. Git hadi.
Bu teyzeme bu adam nasıl gelmiş ya?
Hüseyin, bana bir çay veriver. Ne o İbo? Moralin bozuk gibi görünüyor. La havle. Kötü haber sana da ulaştı herhalde. <laughs> Nermin bana da anlattı akşam. Senin adına üzüldüm doğrusu. Gülsüm'e hiç yakıştıramadım.
Tamam adamı gömdüm be, yeter be.
Hem sana ümit... Gülsüm anlatmış Nermin'e.
Olsun.
Ne şakası ya? Bu işin şakası mı olurmuş? Gülsüm komşu köylerden bir çobanla görüşüyormuş. Gizli gizli. Nermin'in anlattığına göre ateş bacayı çoktan sarmış.
Şunu da dayak atsın da dayak yesin de arkadaşlar kapatalım.
Seni öldürürüm ulan.
Aha. Yavrum benim be. Oscar'lık performans. Oscar'lık. Sen ne anlarsın lan? Sen git şeye ver. Jack Sparrow'a ver. Fight Freedom lavuk sonunda bir canlı yayına denk gelebildin demiş. Arkadaşlar bildirim bildirim geliyordur yüksek ihtimalle ama gelmiyorsa da kardeşim o çan var ya çan. Şak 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 çanı çalıverin. Oradan alabilirsiniz bildirimi. E, Milovsi Prime abone olmuş. Çakılanmaya hazır ol Prime abone olmuş. Bilal M C iyi yayınlar demiş. Asiros Prime abone olmuş. Starkork seviyoruz lan seni lavuk demiş.